أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. فاذكروني أذكركم في سبيل ولا وإنا إليه
Bismillahirrahmanirrahim. Fatiha ma'as salavat. Bizim için huzurunuzda olmak müstesna bir gün, müstesna bir zaman. Allah hepinizden razı olsun. Davetimize uydunuz, konferansımıza teşrif ettiniz. Allah'ın huzurunda hepinize sonsuz teşekkürler ediyoruz. Kur'an, alemlerin uğruna yaratıldığı Hazreti Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz'e indirilen son şeriat kitabı. Hayatı yaşanmaz hale getiren insanların kendileri ve kendilerini bilememeleri. Osmanlı'nın kurucusu Osman Gazi'nin mürşidi Şeyh Edebali çok enteresan bir tespitte bulunuyor evladına olan öğütlerinde. Diyor ki evladım, düşman nefsini bilememenin ta kendisidir. Dilediğin zaman o zaman kullanırsınız. Ama Allah'a giden yolun
Hatemül Enbiya olan Peygamber Efendimizin kalbine indirilen.